Tüm hanımlar ekran başına diyoruz. Çünkü girişimcimiz sert yüzeylerde yüzde yüz temizlik sağlayan, aynı zamanda insan sağlığına zararlı olmayan krem deterjan icat etmiş iddia ediyor. Ee, bakalım stüdyomuz pırıl pırıl olacak mı göreceğiz. Naci Mercan yarışmamıza Bozüyük'ten katılıyor. Naci Bey eşinin astım rahatsızlığı sebebiyle organik temizlik ürünü bulmak için mucitlik yoluna çıkıyor. Evet, bu yolda kendisine en büyük desteği verenler eşi ve oğulları olmuş. Jüri karşısında heyecanlanmaktan çok korkan yarışmacımız ürününe çok güveniyor. Tüm yüzeyleri temizleyebileceğini iddia ediyor. Kendisine jüri karşısında bol şans dileriz. Efendim, Naci Mercan ve Doğukan Mercan, baba oğul. Büyük bir iddiaları var. Diyorlar ki yüzde doksan dokuz nokta sekiz atmosferik aktif yüzey maddeden oluşan tüm sert yüzeylerde yüzde yüz temizlik yapabilen insan sağlığına zararlı olmayan krem deterjanı icat ettik. Para sayma makinemizi evde hazır ettik. Şıngır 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 satacağız, paraları toplayacağız gibi bir iddiası var.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
Nasıl olacak bu iş?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. İlk başta bunu e, fikir sahibi ve ona e, hitaben yaptım. Eşim kronik astım hastasıdır kendisi. Evde yüksek asitli oranlarla temizlik maddeleri sert yüzeylerde kullanıldığı için yoğun bir şekilde koku vermekte ve eşim bundan e, çok muzdarip olmaktaydı. Evde karar verdik. Oğlum da yardımcı oldu. Deneme yanılmayla toplamda yedi senelik bir şey sonucunda, süre sonucunda biz bunu elde ettik. Marka tescili, üretim izni, M S T S'lerini falan hepsini aldık. Testlerini de yaptık. Burada isterseniz testlerini de bilfil yapacağız.
Şimdi deterjanımız burada. Deterjanımızdan bir parça aldık. Doğru muyum?
Evet.
Arap sabunu gibi kokuyor. İzleyenlerimiz için onu hemen söyleyelim. Bizim çocukluğumuzda vardı. Şimdiki gençler bilmezler.
Bitkisel yağların fermente edilmesinden dolayı Arap sabunu, bir de limon esans olduğu için Arap sabunu kokusu var.
Şimdi bu normalde herhangi bir deterjanla çıkmaz mıydı?
Deterjanlarla çıktığı zaman deterjanlar bunların üzerindeki e, parlak yüzeyi deforme etmekte.
Hı hı.
Fakat bunun öyle bir şekilde deformasyonu söz konusu değil.
Hmm. Çünkü o küçük granüller, granüller çiziyorlar yüzeyi.
Evet.
Normal deterjanda. Burada o granüller yok. Ne var? Organik bileşenler var.
Aynen öyle.
Peki iyi de güzel de sizler bunun patentini aldınız mı? Hemen jüri üyelerimizin soracağını sorayım. Ve siz bunu büyük şirketlere pazarladınız mı? Gerçekten de muhteşem kokan, ee, hiçbir çizik yapmadan güzel bir şey sağlamış gözüküyorsunuz.
Bunların patent e, başvurularını, başvurusunu yaptım.
Bunu kaportaya sıkacağız.
İsterseniz onu deneyelim.
Burası araba kaportası mı?
Evet.
Evet. Tamam.
Vatan sen bayağı grafiti sanatçısın.
<laughs> Neredeyse değil mi?
Vallahi.
Çok geçti içinden.
Evet, biraz bekleyelim, kurusun.
Evet.
Bakalım ondan sonra sorularınızı bekliyoruz.
Bunun ham maddesi nedir?
Efendim?
Ham maddesi nedir?
Maden.
Ne madeni?
Ee,
Ee, o tabii ki ticari bir sır. Yani Durmuş Bey, onu veremeyiz tabii ki.
O, onu da söyleyebilirsiniz. Ticari sır dersiniz o zaman.
şimdi amfoterik yüzey aktif madde içeren bir ma- maden veya birkaç tane madenin özellikleri var içinde.
Bunlar Bozüyük'te, Bilecik'te mi çıkıyor sadece?
Tabii canım, bizim orası maden yatağı biliyorsunuz, seramik
Evet.
Biliyoruz mermerden dolayı.
sektörü falan bizim orada. Evet.
Vatan Bey, siz boyayı kazıdınız çıkartacağım diye.
Ee, şimdi ona bakıyorum. Acaba çizilme oluyor mu?
Hayır ama çok uğraştınız, boya gitti. Vaksı var, onun üzerinde vaks atılıyor. Bu kadar bastırma.
Bunu hızlı, bu hurdaydı.
Alttaki malzemeye zarar vermiyor.
Yani burada şunu öğrenmeye çalışıyoruz. Burada gerçekten bir bilimsel çalışma var mı? Yani bu ürün e, gerçekten e, sürdürülebilir bir ürün müdür?
Şimdi
Yani bunu bulduk diyorsunuz. Bu formülü var mı?
Formülü var mı diye mi?
Hani e,
Formülü var mı?
formülü var.
bir, bir fabrikasyon şeklinde yapılıp satılabilir mi?
Yapılabilir.
E, hani belirli testlerden geçti mi? Biz mesela bize gösteriyorsunuz ama biz bu ürünün karşılığı var mı, muadili var mı bilmiyoruz onların.
Evet. Evet.
Daha iyisi var mı bilmiyoruz.
Şey, şu patent patent sorusu yarım kaldı.
Bunları bize açıklayın istiyoruz.
Belki onun da cevabı var. Patenti sordunuz ama cevabı tam alamadık.
Patent başvurusu yapıldı. İki senelik bir dönemi var.
Ne zaman? İki, iki sene.
Geçen sene başladı.
Ha.
Yani o yüzden e, şöyle söyleyeyim. E, muadil olarak solvent ağırlıklı bir madde var. Bunu bir arkadaş bulmuş fakat sıvı vaziyette. Mesela e, camlardaki veya sert yüzeylerde, sert yüzeylerdeki yapışkan bant izlerini kesinlikle almıyor. Bu onları da çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Biz şimdi binlerce konut üretiyoruz ve bu konutların teslim aşamasında e, belki yüzlerce insan temizliğe giriyor.
Evet. Evet.
Ve burada e, kullanılan bazı malzemeler tahrip edebiliyor.
Evet.
Yani diyelim ki sizin bu malzemenizle biz karar verdiğimiz zaman e, belirli bir süre sonra, şimdi siliyorsunuz biz görüyoruz tamam bir iz bırakmadı belki ama belirli bir süre sonra o yıpranacak mı, boya üstündeki o cila kalkacak mı?
Evet. Evet.
Ya bir parkeye zarar verecek mi belirli bir süre sonra?
Kesinlikle tahrip konusu yoktur.
Veya bir mutfak dolabına.
E, hatta kullanıldıktan sonra üstünde su tutmama gibi bir özelliği de var. Yani belli bir süre o ürünü koruyabiliyor.
Yok,
Bir de
Cila mı oluyor?
bunun bunu bunu
Cila mı?
statiklenme yapıyor.
siz söylüyorsunuz ama bunun bilimsel bir veri var mı elinizde? Yani evet bir rapor var mı?
Üniversiteden bir raporunuz var mı?
Yani sen diyorsun ama bu gerçek mi değil mi?
Şimdi şimdi bilimsel verilere ben buraya kadar getirdiğimde çok büyük masraflar ettim. <laughs> Maalesef e, maddi yönden bayağı bir zararım var. Üniversitede, e, Şehit Edebali Üniversitesi'nde kimya bölüm dekanı Hülya Hanım var. E, ona bir ara bahsetmiştim. Getir, e, biz burada testlerini yapalım dedi. Fakat e, işte o maliyetleri toplayıp gidip onunla şahsen görüşemedik. E,
Vatan Bey,
O ahşabı,
bir
yakından görebilir miyiz onu?
Tabii.
onu değil, onu değil.
Onu değil, o şey temizlenenleri.
Temizlediğinizi.
Hmm.
Şöyle vereyim.
Şu arabaya dokunabilir miyiz?
Bir de bu sadece bu kadar büyük lekeleri çıkartmak amaçlı yapılan bir şey değil herhalde.
Ya
Araba geldi.
Yani normal temizlikte kullanılması
Ayağına araba geldi.
Normal temizlikte kullanılması için.
gereken bir şey değil mi? Yani bu en vahimini
Alttaki boyaya zarar
yağlandırma
Evet,
gösteriyorsunuz siz bize şu anda.
vermiyor.
yani biz buraya hızlı geldik.
Araba dağıtıyoruz, taşıyoruz.
Yani bunun daha detaylıları var.
Alttaki boyaya hiçbir şekilde zarar vermiyor.
Mesela e, şeyde e, büyük pastanelerin pastanelerin fırın camları var.
Şöyle.
Evet.
E, asitli malzemeler kullanılamıyor, kimyasal kullanılamıyor. Bunları o şekilde çok rahat, bunları çok rahat bir şekilde temizleyebiliyoruz ve su kullanmaya gerek yok. Dikkat edin, su hiçbir şekilde teması
Mikron çok ince olduğu için
Biz kulelerde kullanabiliriz bunu.
yoktur. Her zaman bekleriz biz.
Bak ciddi bir müşteri çıkarım sana. Bana onun için iyi anlat. Onun için soruyorum.
<laughs>
şöyle göstereyim bunu da. Mikron çok ince olduğu için herhangi bir çiziye yol açmıyor.
Yani
Ya şurada bir boya farklılığı yok şimdi şu anda değil
Yok.
Yok canım,
mi?
yok yok, bak
hiçbir şey yok. Gayet
Hiçbir zaman da olmaz.
testini de yaptırabilirsiniz yani üstündeki e, şey ve pasta cilasına herhangi bir şekilde zarar vermemekte.
de çizik bile yok.
Hayır Naci Bey, öyle bir şey yarattınız ki hem parkeye zarar vermiyor, hem arabayı temizliyor, her şeyi tek bir şey temizliyor.
Aslında benim işte baştan beri fikir dediğim işte fikir bu.
Bir de doğal olma ihtimali çok şey. Bir de şey, zaten Arap sabunuyla beyaz sabun arası bir şey koktuğu için zaten çok zararlı olma ihtimali de zayıf sanki.
Yani e, aslında buradaki alternatif harikası diyelim. Bu işteki granülleri, yani o yüzeyi kazıyarak temizleme granüllerini çok çok küçülttükleri için e, yüzeyde aşınma bırakmıyor gibi.
Buyurun.
Ee, diyelim ki bu e, dediğiniz gibi yüzde yüz doğru bir ürün.
Evet.
Bunun maliyeti nedir mesela? Diyelim bir kiloluk veya beş kiloluk kutunun maliyeti nedir?
Şu haline gelmesi bana, yani şu anda ben manuel yapıyorum bu işleri, sekiz buçuk liraya mal oluyor.
Yok, bu seri üretime girdi diyelim. Fabrikasyona girdiği zaman ne olur?
Ya üç buçuk dört lira ve daha altına da girebilir.
Evet. Peki yorumları aldık, soruları aldık, ee, cevapları gayet güzel aldık. Artık karar anı diyoruz. Jüri üyelerimiz baş başa verecekler. Bakalım. Evet Serdar Bey, siz mi açıklıyorsunuz?
Evet. Şimdi ürünün başka muadilleri olabilir ki orada biraz bilgimiz az. Yani jürinin de orada çok bilgisi yok. Patent başvurusu sonuçlanmamış. Burası eksi taraf. Artı tarafı ise bir kere bir çok iyi bir yerden yola çıkarak, yani eşinizin bir sorununu, annesinin bir sorununu çözmek için yola çıkmışsınız. Geldiğiniz noktada çok güzel bir ürün çıkarmışsınız.
Biz devam edelim. Karar verdik.
Teşekkür ederim.
Peki efendim, o zaman e, zaten fikrinden ve girişiminden memnun olan Naci Bey bu güzel okeyi cebine koydu.
Sağ olun.
<laughs> Hop dedi, ben yarı finale çıkıyorum. Bu ürünü belki de daha şık bir şekilde geliştirip ambalajlayarak bir sonraki adımda karşınıza çıkacak. Belki de yatırımcısını buldu bile. Şu an henüz haberi yok ama iyi bir adım attı. Bol şans diyoruz. Baba oğul bu iki girişimciye alkışlarla uğurluyoruz.